Süper Lig'deyiz. Dördüncü hafta Yeni Malatyaspor Antalyaspor'u konuk ediyor. Malatyaspor istediği gibi lige başlayamadı. Antalyaspor biraz daha iyi durumda Malatyaspor'a göre ve şimdi maça Antalyaspor deplasmanın Antalyaspor'u konuk eden Yeni Malatyaspor başladı. Mina verdi pasını Gökhan Töre. Şimdi Gökhan, Gökhan sıyrılacak mı? Kudryashov girdi araya Antalyaspor'da. Freddy, Sinan, Endinga. Şimdi Sinan Gümüş tekrar aldı. Sinan orta alanda sıyrıldı. Şık bir pas sağ kanada doğru orada Hamilton. Hamilton ortasını da açtı. Mina, Mina güzel müdahale yaptı. Şimdi tekrar Freddy aldı. Doğukan, Doğukan çıkartışa Freddy. Doğukan tekrar tekrar aldı Doğukan Fanol. İkinci pozisyon yatarak müdahale bu arada. Bu karambolde Antalyaspor Doğukan'la golü buluyor. Tekrar tekrar izliyoruz. Çok enteresan bir gol oldu işte. Burada yatarak müdahaleler, top. Top son olarak ağlarla buluştu ve Antalyaspor etkili başladığı maçta bir sıfırlık üstünlüğü de yakaladı. İslam Şabek yine kaptırdı. Yine Doğukan. Jahovic, Sinan Gümüş, Sinan Sinan yine sağ kanattan etkili geliyor. Sinan Gümüş orta açma çabasında şimdi açtı. Ön direğe doğru Hadebe. Çok kritik müdahale yaptı Hadebe. Şimdi Farnol. Eliyle hemen başlattı. Tekte oynama çabası. Top çıkmadı. Hadebe tekrar aldı topu. Orada top son olarak Hamilton'da kaldı orta sahada. Robin Yalçın söktü aldı orada topu Umut Bulut. Umut sağ kanada güzel pas şimdi Gökhan Töre pasını aktaramadı. Kudryashov'da kaldı top. Orta alanda baskı sonuç verdi. Şimdi Çalili. Umut, Umut'un pası Bünyamin girdi araya. Bu pozisyonda şimdi Veysel. Bünyamin. Veysel. Bünyamin tekrar aldı. Pasını da aktardı Sinan'a. Sinan'ın pası isabetsiz oldu. Şimdi kontratak şansı. Bir pas Çeluska stoperde dikkatli. Endinga, Freddy, Doğukan, Fedor müthiş sıyrıldı. Fedor bir pasını da aktardı orada. Gökhan Töre daha dikkatliydi. Şimdi İslam Şabek, Gökhan. Gökhan Töre Beşiktaş'a transfer oldu bildiğiniz üzere. Şimdi Şabek offside'da. İslam Şabek pozisyonda offside'e yakalandı. Malatyaspor kendi sahasında Antalyaspor karşısında bir sıfır yenik durumda maç devam ediyor. Dakika yirmi sekiz.